Bugün Altın Elbiseli Adam'da yeni Scrambler dört yüzlüğü test ettik. Nasıl buldunuz bu yeni Scrambler'ı?
Ee, öncelikle herkese merhaba. Ben çok uzun senelerdir scooter kullanıyorum ve e, en büyük korkularımdan biri biraz böyle vitesli motorlarda boy sıkıntısı yaşamak. Scrambler'a ilk oturduğum zaman beni en mutlu eden şey boyu oldu. Yani sele yüksekliği oldu. Sele yüksekliği sayesinde benim iki ayağım da çok rahat yere değebildi. Bu arada hani boy konusunu söz konusu ederken şundan da bahsetmek lazım. Benim boyum yaklaşık bir buçuk metre. Yani hani görülebilecek en kısa boy diyebilirim. E, dolayısıyla beni baz alabilirsiniz boy konusunda. İkincisi gidon pozisyonu. Gidon pozisyonunun e, dik olması bizim sürüşümüz açısından ve motora hakim olabilmemiz açısından çok güzel ve sağlıklıydı.
Ben zaten e, Scrambler'ın tasarımını çok beğeniyordum sekiz yüzlük olanının. E, bunu ayrıca bir çok beğendim. Çünkü dört yüzlük hani kullanımı daha kolay. E, ben mutluydum üstünde bayağı bu yüzden. Ötekine cesaret edemiyordum çünkü. Dediğiniz gibi e, sele olarak ben de çok beğendim. Benim de boyum bir altmış sekiz. Yani çok rahat ettim. Hani evet sürerken bazen parmak ucunda oluyorum ama hani bu sürüşümü çok etkileyen bir durum değil. Üzerine oturduğumda e, şöyle birazcık ağır. Baştan söyleyeyim onu. E, sanırım deposu dolu haliyle yüz seksen üç kilo, kilo olması gerekiyor o civarlarda. E, oturduğum zaman şu şekilde ayaklarım gördüğünüz gibi tam basıyor. E, gidon pozisyonu güzel, yani dik oturuş sağlıyor. O yüzden e, rahat ama birazcık galiba benim mi kollarım kısa bilmiyorum. Birazcık sanki geriliyormuş gibi ya da yanlış oturuyorum, o da olabilir. Biraz daha böyle öne eğilerek sürmek gerekiyor bu motoru, çok hafif. E, onun için aynaları e, bayağı iyi. Kollarımı çok az gösteriyor. Arkayı çok güzel, çok rahat gösteriyor. Gösterge paneline geldiğimizde ben küçük bir sıkıntı yaşadım gösterge <laughs> paneliyle alakalı. E, Tem'de giderken ben yolda kaldım motorla. Çünkü benzin göstergesi yok motorun. Benzin göstergesi olmadığı için meğersem orada sarı ışık yanıyormuş. <laughs> Benzin bitti ışığı. Tabii ben bunu ne zaman anladım? Gaz verdiğim halde gitmediği zaman anladım motoru. Meğersem <laughs> sarı ışık benzin yok demekmiş. Sadece benzin ışığı olduğu için benim gibi benzin göstergesine alışık olmayanlar benim gibi birazcık problem yaşayabilir. Onu baştan uyarıyorum.
Evet, şimdi benim oturmam çok önemli bir kere öncelikle. bir altmış sekiz boyu varmış. Yani hani aramızda yirmi santim var neredeyse. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu pozisyonda oturduğumuz zaman gayet rahat. Ayak koyuşlarımız rahat benim için bile diyelim. Fakat benim de yaşadığım en büyük sıkıntı bu konuda e, ağırlığı. Yani şu pozisyondayken motoru kaldırmak için bir hayli çaba sarf etmek durumunda kalıyorum. Oturuş pozisyonum gayet güzel, parmak uçlarım değiyor ama iki ayağım da parmak ucu yere değebiliyor. E, dolayısıyla bu çok büyük bir avantaj. Yani ağırlığını tartabilmemiz adına çok büyük bir avantaj. E, gidon pozisyonu çok güzel dik olması. E, motorun turu çok güzel dönüşlerde. Benim hani bu motorun oturuşuyla alakalı başka söyleyeceğim bir şey yok. Gayet gördüğünüz gibi ben de rahatım.
Oturuş pozisyonu hallettik. Peki çalıştırdıktan sonra nasıl?
Evet.
Size gaz tepkisi nasıl geldi?
Yani bana şöyle geldi diyebilirim. Ee, eğer yeni başlıyorsanız motosiklet kullanmaya e, gaz tepkisi biraz hızlı diyelim. Dolayısıyla biraz dikkat etmek gerekiyor ilk başlarda ama çabuk alıştığınız bir durum var. Özellikle düşük viteslerde e, gaz tepkimesi çok kuvvetli oluyor ve e, ileri geri hareket ettirebiliyor sizi sürekli. Ama bir süre sürdükten sonra biraz da motosiklet kullanmaya alışıksanız, eğer ilk motorunuz değilse e, çok çok daha rahat devam edebilirsiniz.
Peki frenler nasıldı?
Önde e, çift kaliperli tek disk fren var. Arkada da tek kaliper tek disk var. Bir de motorda güzel bir şey var. Standardında A B S var bu motorun. Bu A B S olayı bizim için son derece önemli. Çünkü e, ani frenler yapmamız gerekebilir. Ani frenlerde A B S olmadığı zaman motoru kontrol etmemiz zor olabilir. E, ağırlığı da bize eksi bir e, etki yaratabilir. Dolayısıyla A B S donanımlı olması motosikletin son derece kullanışlı e, ve sağlıklı olarak görüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence de A B S olması çok güzel. Benim kendi motorumda A B S yok. Ben bu konuda bayağı sıkıntı yaşıyorum frende. Hani bir de böyle ağır bir motorda A B S olması birazcık güven veriyor, evet. Peki siz en çok bu motorun neyini beğendiniz?
Ben tabii ki en çok bu motorun ayaklarımın yere basmasını beğendim. Yani nesini <laughs> beğenebilirim? Yok, motor hakikaten şey olarak, dizayn olarak çok güzel. Yani çok retro bir tarzı var. Ha bir de negatif bir şey söylememiz gerekirse karşısında. E, ağırlığı biraz kadınlar için e, düşündürücü olabilir ama bu da bence hani ayaklar yere bastıktan sonra elimine edibile, edilebilecek bir durum.
Ha bu arada ben Cansın şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu motor Scrambler dört yüz altmış iki. Ee, şimdi bu altmış ikinin bir şeyi var. Anlamı ve önemi var. Ben de merak ettim altmış iki niye altmış iki diye. Biraz böyle küçük bir araştırınca çıktı. Ducati ilk Scrambler modelini altmış iki senesinde piyasaya sürmüş. Dolayısıyla bu e, küçük C C'de çıkarttıkları ilk motosiklet içinde e, altmış iki, yani çıkış senelerinin şeyini vermişler, ismini vermişler, motosiklete eklemişler. O da ufak şirin bir ayrıntı olmuş böyle retro bir motor için.
Biliyorsunuz Altın Elbiseli Adam'da da e, bu motorun sekiz yüzlüğü var. Bir de o gelsin, o anlatsın bize.
Evet, bekleyelim bakalım.
Ve kasksız bir şekilde geldim yanınıza. Malum çekim işleri arkadaşlar. Öyle olunca takke takmıyoruz. Şimdi motor çok güzel değil mi?
Motoru çok beğendik.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Genelde şöyle bir soru işareti vardı arkadaşlar. Şimdi hanımlar pek ondan bahsetmedi ama buraya muhakkak bir gönderme yapmamız lazım. sekiz yüz ile dört yüzlüğün ebadı aynı mı değil mi sorusu vardı. Hemen bakalım aynı mı değil mi? Hanımlar bir şey yapalım. Dikkat edelim o tarafa. Bak getiriyorum yan yana. Aynılar. Neredeyse birebirdir. Görüldüğü üzere ebatlarımız aynı. Buyurun aynı hanımlar, buyurun buyurun. Gaz tepkisi konusu. Elbette hanımlar gaz tepkisini bunun çok hani biraz sert bulabiliyor, biraz ani bulabiliyorsunuz. Fakat eğer hasbelkader sekiz yüzü sürerseniz bu böyle yumuş pamuk pamuk diyeceksiniz ki bu harikaymış.
Pamuk. <laughs>
Çünkü sekiz yüzde gazla tekere gelecek kadar sert güç var ve acayip gidiyor, acayip duruyor. Bayılıyoruz şekline, şemaline. Şekil şemal aynı. Fiyat farkı var arada. dört yüz C C hacim farkı var. Böyle daha hafif, daha uygun bir motor düşünüyoruz. Fiyat demiş ama bunun fiyatı ne?
E, şu anda dokuz bin dokuz yüz euro.
dokuz bin dokuz yüz. Burası on iki on üç bin euro civarında. Dolayısıyla arada üç dört bin euroya yakın fiyat farkı varmış. Evet, bir fiyat farkı var ciddi. Ee, peki alır mısınız?
Ben alırım ya. Ben çok beğendim. Ben zaten çok seviyordum. Bu düşük C C olması çok <laughs> hoşuma gitti. Ben bunu istiyorum.
Peki siz?
Yani şimdi sekiz yüz arasında üç dört bin euro gibi bir fark var gözüküyor. Ee, hani mantık olarak belki doğru değil gibi gözükse de e, benim gibi, bizim gibi insanlar için diyelim, ilk motor olabilecek erkekler de dahil buna. E, alınabilir bir motor bence. Çünkü e, hani neredeyse on bin eurolara Ve şey, scooter alıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, aynı fiyata bir motosiklet sahibi olmuş oluyorsunuz. Bir de Ducati sahibi olmuş oluyorsunuz. Yani hani bu önemli bir ayrıntı gerçekten.
Evet.
Dolayısıyla e, ben alır mıydım? Alırdım, evet.
Evet arkadaşlar, hanımları duydunuz. Bu hafta Ducati'nin Scrambler dört yüzü, yani diğer adıyla altmış iki olarak anılan, bu anılara gönderme yapan güzel şekilli, retro şekilli, daha yumuşak, daha az munis giden motorunu tanıttılar. Ağzınıza elinize sağlık hanımlar. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ya niye gülüyorsun ama? <laughs>
O konuda birazcık kötü dedi. <laughs> Yani ben bir salağım. Bunu anlamadım. Yolda kaldım. O yüzden yani bunun Türkçesi gir içeri kaçma. Hemen kaçıyor ya.
Ee, başka ne diyeceğim? Artık ineyim mi ben bunun üstünden ya?
<laughs> Yeter artık. Çok.
Ayaklık pozisyonu nasıl? Yüksek, alçak, ayağına takılıyor. Mesela düşük süratte ayağını yere koyunca ayak, ayak bileğine takılıyor mu, takılmıyor mu?
Peki.
Hmm, takılıyor.
Takılıyor, benim de takılıyor.
Ama yaylı, o yüzden arkaya katlanıyor değil mi? Hiç bakmamış ki onu.
Bir dakika. Katlanıyor, katlanıyor.
Ha, tamam.
Katlanıyor.
Ee, bir de Didem Hanım... Ama bir dakika. <laughs>
Ne ya?
Didem Hanım trans diyor.
Tamam.